Gözlerim gözümde. Aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu. Biraz da seniyor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece. Kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice. Anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi eminim. Kalbimde senin için yok bile kinim bence sen de şimdi herkes gibisin